Anlatılacak e, aslında çok şeyler var ama dört tane çocuğum var benim. Hepimiz sağ olasın. Şu anda hepimiz çok kötü hasta olmamız nedeniyle geldik. Yoksa kolay kolay terk edebilecek bir memleket değil. Şimdi ne hissediyorum? Yani hissettiğim sadece bu süreçten sonra nasıl bir yol izleyeceğimizi çok endişe ediyorum. Hani bir dahaki bu şehir bir daha ayaklanacak mı? Bir daha eski işine, gücüne, evine, aşına falan sahip olacak mı diye şey yapıyoruz. Onun kaygısı içerisindeyim. Hani örnek veriyorum, dört çocukluyuz, aileyiz. Sadece kendim adıma konuşuyorum. Bu konularda ben çok tedirginim mesela. Hani evimi yaptırsam, işimi yaptırsam o şehir için ne fayda yarar mesela örnek veriyorum. O şehir kalkınmadıktan sonra. Ve acaba ne zaman kalkar? Ne kadar yani bir süre alır? Sadece bunun şeyini terk yapıyorum. Ve Allah'ım hiçbir değil Türkiye'nin, hiçbir dünyanın başına, bir canın başına getirmesin. Çok zor bir durum ve herkes bunu kolay kolay atlatabilecek bir şey değil. Herkesin küçükten büyüğe kadar psikolojisi bozuldu. Ve bunu atlatmak bizim için yıllarca sürecek.
Bazıları kurtarıldı, bazıları kurtarılamadı. Yıkılan binalar, benim iş yerimin karşısındaki bütün binalar yıkıldı. İş yerim de hasar gördü. Evlerimiz de aynı şekilde. Çok sıkıntılı bir zaman geçirdik. Hepimiz de işte hani şok olmuş bir durumdayız. Şu an ne desek bilemiyoruz. Yani şok olduk hepimiz. Ee, en doğrusu hani bir süreliğine, şu an biliyorsunuz artçılar devam ediyor. Bir süreliğine gelmek istedik. Ee, şu anda da sağ olsunlar e, burası bizimle çok iyi ilgilendi. Ee, ilgilenmeye de devam ediyorlar. Ee, bize bu konuda yardımcı olan herkese de çok teşekkür ediyoruz. Bunu izleyen arkadaşlar da onların da başına böyle şeyler gelebilir. Ee, benim söylemek istediğim şu. Diğer ülkelerde, Avrupa'da olsun veya başka bir yerde toplasanız bütün Avrupa'da yirmi beş bin tane müteahhit var. Bizim burada üç yüz elli bin tane, yani tabiri caizse her önüne gelen müteahhit olmuş. Ee, bizim şu kadar can kaybı yaşamamızın sebebi aslında bunlar. Yani şu an bu kadar kişi öldü. Avrupa'da bir apartman yapılacağı zaman can güvenliğine çok önem veriyorlar, kontrol ediyorlar. Ya bu senaryoları düşünüyorlar. Bizde düşünülmüyor yeterince. Ne kadar kaç bin kişi, binlerce kişi öldü. Çok daha fazlası da olabilir. Yani devletin bu duruma el atması gerekiyor. Benim düşüncem bu. Ee, bir de ben kendim şahit oldum. Amcalarım da şahit oldu. Göçük altında kalan insanlar var. Orada kimse yok. İki gün geçti, gelen yok.
Yani iki gün sonra geldiğinizde eğer o adam hayattaysa zaten çıkaramadı, çıkaramadıysanız bitti. E, yaşayan olabilir orada, ses yok diyorlar. E, belki de o adam konuşamıyor o an. Yani yetmiş iki saat, yüz saat susuz kalan bir insan nasıl bağırsın? Konuşamıyor. Bize bu konuda yardımcı olan herkese de çok teşekkür ediyoruz. E, bu şekilde diyeceklerim.
Acımız ortak. Yani şu anda benim iş yerim de sağlam olsa olsa, evim de sağlam da olsa, yani yıkılan bütün binaları benim binam, ölen arkadaşlarım, arkadaşlarımız yani.